Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Nazlı'nın henüz akıllanmadığını gördük ve Meleğin konakta olmadığını görünce Meleği aramaya koyuluyor. Meleğin peşine düşen Murat ile Nazlı gördüğü manzara karşısında şok yaşayacaklar. Meleği ortalıkta görmeyen Murat ile Nazlı'nın aklına Rüstem gelecek ve Rüstem'in yanına gidip Meleği arayacaklardır. Rüstem ise Meleğin kendisiyle oyun oynadığını görünce adeta çılgına dönecek. Her şeyi Murat'a anlatmakla tehdit edecek fakat Melek ona adeta yalvaracaktır. Meleğin foyaları ortaya çıkınca Melek adeta küplere binecek ve Nazlı ile Murat'ı tehdit edecektir. Önümüzdeki bölümlerde Nazlı yaptığı hatanın farkına varacak ve Melek'in ne kadar kötü biri olduğunu anlayacaktır. Ve hiç değişmeyeceğini de görecektir. Rüstem Melek'in hamile olmadığını ve bunu da Murat için kullandığını öğreniyor. Önümüzdeki bölümlerde ise Nazlı ile Murat'ın çok mutlu olduğunu göreceğiz. Öbür taraftan ise Furkan Ela'yı harıl harıl arıyor ve e, bulması ise an meselesi. Fakat hafızası yerinde olmayan Ela Furkan'a zor anlar yaşatacaktır. Bu arada Levent'in yalanları ise artık Ela'ya inandırıcı gelmeyecek ve Ela bir şeyler hatırlamaya başlayacaktır. Bugünlük bu kadar da değerli izleyicilerimiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.